Yayındayız.
Arkadaşlar merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Dünkü yayınımız maalesef kaydedemeden gitti. Ee, onun için tekrar geçmiş bayramınızı kutluyorum arkadaşlar. Biz neler yapıyoruz? Ee, bayram sonu haftası olduğu için kursiyerlerimizin çoğu tatilde ama gelen kursiyerlerimizle devam ediyoruz. Bir yandan da kargo hazırlıklarımız var. Ee, iplerimiz yurt dışına gidecek. Ee, şöyle iplerimizi de daha sonra sizlere göstereceğim. Ve yeni bitirmiş olduğum Shetland takımımı da sizlere göstermek istedim arkadaşlar.
Shetland.
Yine kullanmış olduğum ip kiloluk keten iplerle ördüm. Şu şekilde dokuyu görün istiyorum. İplerimiz gerçekten çok güzel. Kalitesi, e, ütülenebilir olması ve yıkamada da hiçbir problem yaşamadan uzun süreli kullanabileceğiniz ipler. Pantolonumuz, üzerinde de gömleğimiz var. Yayının sonlarına doğru tekrar inceleriz. Burada neler yapıyoruz? Burada Sümran Hanım e, kazağını bitirdi. Omuz dikişini yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, tiril tiril tül ip dediğimiz iplerle örülüyor. Şöyle kolu da gösterelim. Koldan daha net anlaşılır. İpimiz çok çok güzel. Gel Yasemin'ciğim. Bakın arkadaşlar, bu da kolumuz. Daha ütülenmedi. Ütülenince de bitmiş halini de paylaşırız. Burada Birgül Hanım kazağını bitirdi.
Birgül Hanım'ın bu arada yeni imajı <laughs> bandanalı.
Evet, çok da yakışmış kendisine. Şöyle bir alalım tatlım. Bakın arkadaşlar, çoklu arttırma yapmıştık, hatırlarsınız. Yani bedenden kolu çıkarttık, ayrıca bir kol örmedik. Bana mesela bu elbise gibi olabilir. Biz bunu büyük beden çalıştık. E, kırk dört müydü?
kırk altı.
kırk altı bedene göre çalıştık. Sihirli iplerimizle çalıştık arkadaşlar. Bunun da dokusu gerçekten çok güzel oldu. Şu anda e, örgümüzün ters yüzü. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Hafif transparan ama güzel bir dokuya sahip. Burada da e, ablamız torunu olacak. Ona bir bebek battaniyesi başladık. Pufi iplerimizle. İpimizin dokusu şu şekilde arkadaşlar, yumuş yumuş. Şöyle bir ipimizden dolayı model uygulamadık. Ön yüzde düz, arka yüzde de ters olacak şekilde battaniyemizi örüyor. Şimdi yine e, dün akşam örmüş olduğum taze biten mini yeleğimi. Bunu sizlerle de birlikte örmek istiyorum arkadaşlar. Hemen böyle doğaçlama yaptım. E, kremin üstünde de çok belli olmaz.
Evet.
Şöyle yapalım.
Elbiselerin, e, atlet body'lerin üzerine çok hoş olacağını düşündüm. Yine kiloluk keten iplerimizle ördüm. Bunu hep birlikte e, sizlerle birlikte öreceğiz arkadaşlar. Onu da bitmişini de e, paylaşacağım. Sorumuz var mı Yasemin'ciğim?
Tabii ki de var.
Evet, seni dinliyorum.
<laughs> Takımınızı çok beğendiler. Pantolona <coughs> bayıldılar. Üzerinizdekine de aynı şekilde. E, işte hangi iple örüldüğü.
Keten iplerimizle örüldü arkadaşlar. Keten iplerimizi şöyle gösterelim. Renklilerini de gösterelim. Bakın arkadaşlar, bunlar keten iplerimizin renkli grubu, bunlar simli grupları. Benim üzerimdeki şu rengiyle örüldü arkadaşlar. Doku muhteşem, harika bir ip diyebilirim. Tarçını var, bebe mavi, koyu mavi, nar çiçeği, lacivert, simli grupları var, pullu grupları var. Birçok.
Belinde lastik var mı diye soranlar var.
Belinde lastik yok arkadaşlar. Şöyle bir e, ip yaptım.
Şöyle.
Evet, bel düşürmesi var. Oturduğumuz zaman e, belimizi tutacak şekilde önde bir bel düşürmesi var. Buna e, workshop düşünüyorum arkadaşlar. Katılmak isteyen arkadaşlar olursa e, iletişim numaramdan bana ulaşabilirler.
Zaten yayınlarsınız workshop tarihini.
Evet, tarihini yayınlarız. Ama yaz aylarında e, çok çok sıkça kullanabileceğimiz, gerçekten pamuk oranı da yüksek olduğu için hiç böyle rahatsız edici bir takım olmadı.
Evet, rahatlıkla kullanabilirler.
Güzel bir takım oldu.
Delikli delikli, havalı havalı, püfür püfür giyebilirler. <laughs>
Evet, içine mesela ben e, keten seyyar bir şort giydim. Siz de daha e, içine astar da diktirebilirsiniz. Direkt e, şortlarla da giyebilirsiniz. Yani tercih size kalmış. E, plaj kıyafeti olarak da kullanabilirsiniz. Günlük kıyafette de dediğim gibi astar ya da e, şortlarla da rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Ümit Hanım yazmışlar, ne örseniz size çok yakışıyor, emeğinize sağlık, sevgiler diye size nazar boncuğu göndermiş.
Bizden de kucak dolusu sevgiler olsun.
Eleonora Hanım, simli iplerinizde yumuşak mı, simler rahatsız eder mi diye soruyor.
Hayır. E, simli iplerimde bakın arkadaşlar, bu simler o kadar güzel ki bunlarla da bir çalışmam var. Yakında onu da sizlerle paylaşırım. Bu simin özelliği dalama, batma yapmayan bir sim.
Şöyle.
Örülürken de rahatsız etmeyen bir sim. Zaten e, keten olduğu için kıvraklığı ve örümü çok çok güzel.
Batma olacak e, simlerimizi söylüyorum zaten arkadaşlar. Bunlarda e, keten pullularda, bu şekilde olanlarda kesinlikle batma olmaz.
Evet, takımımıza bayıldılar. Herkes beğeniler.
Çok teşekkür ederim.
Ee, anlatacak mısınız diye soranlar oldu ama zaten açıkladınız workshop olacağını.
Hı hı.
Fiyat bilgisi soranlar var. Onları özelden yazarız.
Evet, e, iplerimiz e, çok fazla talep oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bayram tatili girdi. Çoğu kargomuzu gönderememiştik. E, dün gönderdik kargolarımızın birçoğunu. E, kampanyamız şu an için hala devam ediyor. E, keten iplerimizde, bambu iplerimizde, pullu iplerimizde, e, birçok ipimizde kampanyamız devam ediyor. Şöyle Yasemin'cim yakından bir bakalım iplerimize de. Bakın arkadaşlar. İplerin dokusu, rengi çok çok güzel. Birçok rengi de yani raflara koyuyoruz, bitiyor, koyuyoruz, bitiyor.
Evet. Çünkü kampanyamız devam ediyor daha.
Sabah evet kampanyamız devam ettiği için şu fuşyalar çok güzel, şunlar çok güzel renk olarak.
Her biri farklı, her biri ayrı güzel gerçekten.
Evet, şu tereyağı sarısı çok güzel. Sonbahar tonları çok güzel. Ve bu hafta içi yine gelecek olan yeni iplerimiz var.
Hmm.
Yeleğimizi e, nasıl buldular?
Yeleği de beğendiler. Evet.
Yeli
Üzerinizde görmek isteriz dediler. Ben onu e, hani üzerinize uygun olmadığı için
üzerimde, evet. Şimdi ben onu elbiseyle e, kombinlediğim zaman bunu dediğim gibi arkadaşlar ben bunu dün akşam ördüm.
aynen daha net belli olacak.
E, şey yapacağım, sizlerle de paylaşacağım. Daha uzun da çalışabilirsiniz. Benim çalıştığım gibi daha mini de çalışabilirsiniz. Cepken yelek gibi.
Hmm, aynen cepken mini yelekler de çok moda şey olarak da kumaş olarak da mağazalarda olsun örgü.
Evet evet. Çok e, çok değişik, çok tarz modellerle geliyoruz arkadaşlar. Bayram tatilimizi de yaptık. E, takipçilerimizle de buluştuk. Hatta sloganımız olmuş bizim. Arkadaşlar merhaba, benim sloganım olmuş.
<laughs> Merhaba.
E, aynen.
Benim de yayındayız.
E, çok mutlu oldum.
<laughs>
Çok e, duygulandım açıkçası.
Orada da takipçilerimizle görüştünüz.
Şimdi aynen. Evet. E, ne yapacağız? Sık sık sizlerle model anlatımı. Bazı modellerimizi YouTube kanalımda e, yayınlayacağım. Bazı modellerimi de gün gün sizinle paylaşacağım. Eğer bugün süremiz yeterse e, söz verdiğim gibi dünkü yayınlayamadığımız elbisemizi bugün anlatımını yapacağız.
Şöyle elbisemizi de alalım.
Kursumuz bittikten sonra inşallah çekeriz.
Evet, tekrar bir canlı yayın yapacağız arkadaşlar. Bu beğendiğiniz elbisemi e, tüm detaylarıyla beden büyütmede ve neler yapmanız gerektiği konusunda sizlere yardımcı olacağım. İki model anlatacağız. Siz de kolaylıkla yapabileceksiniz. E, bunu da yine kiloluk iplerimizle ördük.
Eleonora Hanım yazmışlar. Yeleğe bayıldım, heyecanla anlatmanızı bekliyorum diye.
Tamam, yarın da e, Allah nasip ederse yeleğimizi anlatırız arkadaşlar.
Beğeniler var, tebrikler var.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgiler, selamlar gönderenler var.
Bize güzel motiveler motive oluyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Ee, sizlere daha faydalı olabilmek için inanın elimizden geleni yapıyoruz.
Bu kadar.
Umarım sizler de memnun oluyorsunuzdur. O zaman bugünlük de bizden bu kadar diyelim. Ee, bir, bir iki saat sonra da söz verdiğimiz gibi elbisemizde buluşmak üzere diyelim arkadaşlar. Hoşça kalın.